Bir şehadet okuyacağız. İsa Aleyhisselam da hakkında. Onun üzerinde bütün bu meseleler olduğu için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bir kelime-i şehadet öğretti. Bu kelime-i şehadeti kim okursa, iman ederek, inanarak okursa, ameli ne olursa olsun, günahı ne olursa olsun mutlaka cennete gireceğini de sahih hadiste söz verdi. Böyle bir kelime-i şehadet. Bunu beraber hiç olmazsa ömrümüzde bir kere bu gece nasip olsun ve cennete girmek müyesser olsun. Günahlardan Allah cümlemizi muhafaza buyursun. Amin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve eşhedü enne İsa abdullahi ve rasuluhu ve kelimetuhu elkaha ila Meryem'e ve ruhun minhu ve ennel cennete hakkun ve ennen nara hakkun ve ennes sa'ate atiyetun la raybe fiha ve ennallâhe yeb'asu men fil kubur ala zâlike nahya ve ala zâlike nemutu ve aleyha nüb'asu gaden ve lâ nera azaben inşaallahu teala.